Bugün de ben erken yatacağım. Uykum geldi.
Elif neden beni dinleyip biraz rahatlamayı denemiyorsun? Hı? Yine bir şey mi oldu bir tane?
Hayır, yok.
E o zaman ne?
İlla öğrenmek istiyorsan bu yaşadıklarımız sıkıyor canımı. Fırat, sence de her şey normal mi? Ailen senden bir şey gizliyor ve sonra da hiçbir şey yokmuş gibi mutluluk rolleri yapıyorlar.
Peki sen birazcık mutlu olmayı denesen nasıl olur Elif? Benim o tanıdığım iyimser Elif gitti. Kuşkucu, her şeyden şüphe eden, asık suratlı bir kadın haline dönüştün, farkında mısın?
Bana haksızlık ediyorsun Fırat. Sen de biraz gözlerini açsan, etrafa baksan ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksın.
Yani ben empati yapamayan, etrafında olup biteni göremeyen bir adamım, öyle mi? Bence sen de laflarının nereye varacağına dikkat etsen iyi yaparsın. Elif.
Ne yapıyorsun Fırat?
Çiftliğe gidiyorum. Biraz durup düşünmek ikimize de iyi gelecek.
Çözüm bu mu gerçekten? Beni bu evde yalnız mı bırakacaksın?
Burada kalmaya devam edersen belli ki kavga edeceğiz. O yüzden en iyisi gideyim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız. Belki şimdi geceler hep sabahsız. Mutlaka yine doğar güneş. Boşluktayım, paramparça. Kaybolmuşum ben araftayım, İhanetin kavgasındayım, çıkmazların ortasındayım. Gün ışığı nerede? Unutup da affeder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim. La ra ri ra ri Larararam, lararirarirarararam, lararirarirarararam, larariraram. Lararirarirarararam, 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 larariraram. Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.